Evet, başladık. İlk AYT deneme sınavı. Bu senenin ilk AYT deneme sınavına girdim. 62.5 net geldi. Matematik 4 yanlış. Geçen sene mezuna kalmamın sebebi olan matematik. 20 net yaptım matematiği 4 yanlışa kadar çıkardım. Yani işte 35 nete kadar. Kimya 4, biyoloji 6 yanlış. Burada yani geçen sene biyolojiyi fulllemiştim. Hatta biyoloji nasıl fullenir diye videom var kanalda. Onu da izleyebilirsiniz bu arada. Şimdi 6 yanlış gelince hatta galiba şu sayfanın hepsi yanlıştı. Burada dikkat otorite kayboluyor yavaştan. Nasıl 6 tane yanlışım var biyolojide. Neyse, soruları zaten gösteririm. Ama matematikte 4 yanlış inanılmaz iyi geldi ya. Yani psikolojik olarak çünkü çalışmamın karşılığını direkt net bir şekilde gördüm. Geçen sene dediğim gibi 20 net yapmıştım. Ama bu sene yani nasıl çalıştığımı göstereyim. Geçen bir videoda da anlatmıştım. Hiç bilmiyormuş gibi ilk başta video destekli defterden konuları, yani polinom da olsa polinom öğreniyorum. Ondan sonra gittim 3D'den soru bankasından çözdüm. Şu an 3D soru bankasını bulamadım. Ondan çözdüm. Sonra geldim buradaki orijinali çözeyim dedim. Bir hata yapmışım ama. Mesela sarı testi çözülmemiş. Mavi testi çözülmüş. Sarı testin çünkü ilk testini çözdüm. Bunun kolay geldi. Mavi testler ve kırmızı testler çözüldü burada. Neden? Çünkü 3D'yi çözdüm ilk başta. 3D şöyle kolaylık sıralaması. Orijinal sarı 3D orijinal mavi diye gidiyor. 3D çözünce orijinal sarıyı çözmeme gerek kalmadı. Yani çok, çok kolay geldi. Orijinal maviyi çözdüm. Ondan sonra ama mesela logaritmaya geçtim bu yanlışımı fark ettikten sonra. Logaritmada da şöyle yaptım. Burada konuyu 3D ve D'den öğrendikten sonra önce orijinal sarı, sonra 3D, sonra orijinal mavi şeklinde gittim. Konuları o kadar üstüne basarak sağlam bir şekilde oturtarak öğreniyorum ki ardından artık yanlış yapmam mallık olurdu. Yapmadım. Evet, biraz götümüz kalktı. Evet, kibirliyiz. Hatta videonun başlığını şey yapacağım galiba. AYT nasıl çalışılır falan. Yok, yapmam herhalde. Neyse. Yanlışlarımı göstereyim. Yani işlem hatası yapmışım bu soruda. Fonksiyon sorusu. İşlem hatası yapmışım logaritma sorusu yani ki ne kadar basit bir soru olduğunu görebiliyorsunuz. Kalemsiz çözdüm bundan sonra. Yani yanlışımı gördükten sonra kalemsiz çözdüm. Mesela yanlış yaptığım sorular bunlar. Bunlara daha bakmadım. Ben konuyu öğrenirken şey diye gidiyorum. Bu konuyu tamamen doğru bir şekilde öğreneceğim. Ve 3 kitaptan götürüyorum bu şekilde. Üstüne basmak dediğim olay bu. Daha trigonometri işlemedik. Trigonometri geldi. Trigonometride bu sayfayı boş bırakmıştım ilk başta. Sonra bu soruda hiçbir şey yapamadım. Bu soruda C olabilir gibi geldi. E de olabilir gibi geldi. Burada A ve C olabilir gibi geldi. Hepsini C salladım. Bir tanesi tuttu. Yani baktığın zaman güzel bir kar. 0.5. Buradan da 1 net geliyor. 0.5 kardayım sallayarak. Ama yani yaptığım, öğrendiğim konulardan yanlış yapmamak çok iyi hissettirdi psikolojik olarak. Onun dışında fizikte full. Yani bu da güzel. Ve güzel sorulardan mesela bu güzel bir soruydu. Veya yani bu da güzel bir soruydu. Hem atışlar var hem elektrik var. Güzel bir soruydu. Yine rezonansı bilmemiz gerekiyordu. Fiziği bu şekilde fullledim. Kimyada açıkçası fen dersinde şu an en çok güvendiğim dersim kimya. Çünkü günlük deneme çözerek gidiyorum kimyada. Kimyada fulllerim diye düşünüyordum ama entalpi konusunda eksiğim olduğunu öğrendim. Çünkü çözüm denemelerde sürekli entalpi yanlış yapıyordum. Şimdi genel denemeye girdik. Burada entalpi yanlış yaptım. Entalpi çalışacağım.
Onun dışında kimyada da dikkat hatası yapmışım burada. Yani görece güzel bir soru. Sonra biyolojiye geliyoruz. Biyolojide neden otorite kayboldu bilmiyorum. Aslında biliyorum bu sene dediğim gibi bir gün 5 saat çalışıyorsam emin olun 4 saat AYT matematik bunlara gidiyor. 3 tane kitap çözüyorum şu an. Biyoloji hiç çalışmadım. Çünkü en iyi yaptığım dersim de biyolojiydi ya. Hatta biyoloji sıfırlar diye videom var. Yapabiliyorum diye yapmadım hiç biyoloji. Yapamıyormuşum. Öyle yani havalara girmemek gerekiyor. Sürekli her ders çalışmak gerekiyor. Neyse biyolojide toparlarım. Sonucum bu şekildeydi. Miray Odak AYT 62.5. Güzel bir denemeydi. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.